Saygıdeğer konuklar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İzmir İktisat Kongresi'nde ekonomik yaşamın sadece rakamlardan, para alışverişinden ibaret olmadığı, ekonominin sosyo-kültürel boyutlarının da olduğu gerçeği hayata geçerken, aynı anlayış Türkiye İş Bankası tarafından kendi oluşumuna da uyarlanmıştı. Böylece birçok ilke imza atan ve Türkiye'nin en değerli varlıklarından biri olan Türkiye İş Bankası'nın kurumsal hikayesi İktisat Kongresi'nde ülkenin geneli için ortaya çıkan ve sonrasında yön veren anlayışla benzer bir şekilde ilerlemiştir.
Kurulmuştu. Kahir ekseriyeti Avrupalı üyelerden oluşan ve vergi toplamak dışında gelir kaynaklarının da işletme hakkına sahip olan bu kuruluş, 1929 yılı dönemin ekonomi politiğinin kökünden sarsıldığı, bununla beraber birkaç yıl içinde başlayacak olan bir iktisadi reform sürecinin ilk adımlarının atıldığı bir geçiştir. Cumhuriyet bu yıldan itibaren korumacı gümrük tarifelerini uygulamaya koymuş ve ülkede topyekün bir tasarruf seferberliği başlatmıştır. Bu seferberliğin simgelerinden biri ise Türkiye İş Bankası'nın büyük buhrandan bir yıl önce tedavüle soktuğu tasarruf kutuları, yani kumbaralardır.
Thus, Atatürk firmly believed that in the world many cultures and one civilization existed. Indeed, he never used the plural form for the word civilization. And undoubtedly the features, the size of this civilization prompted by the great leader were the features of the up-to-date Western civilization of his time. But he did not think that the West had the right to rule the rest of the world.
Big source of economic growth in every country that's grown is growth in the efficiency with which capital and labor are used. And a big force for promoting that efficient use is competition. And a big source of competition in almost every country is competition from abroad.
1909 ile 1930 arasında Anadolu'da bu kısa sürede 28 ayrı mahalde 50'ye yakın milli ve yerel banka kurulacak. Bunların bazıları tek şubeli, bazıları birkaç şubeli olan yerel mahalli bankalar. Neden? Çünkü ihracata yönelik tarımsal üretim yapmaya çalışan Müslüman Türk toprak sahibi sınıf ve tüccar sınıfı bir girişimci sınıf olabilmek için rekabet güçlerini arttırmak istiyorlar. Ürün fiyatlarını düşürebilmek istiyorlar rekabet için ve ticari faaliyetlerini geliştirmek istiyorlar.
1930'da Merkez Bankası'nı kurdu. Bir ülkenin bağımsızlığının simgesi parasıdır.
Geçerli simgesi parasıdır. Geçerli olmak kaydıyla bağımsızlığın simgesidir. Merkez Bankası'nı kurdu. 1931'den itibaren Merkez Bankası, merkez bankacılığı yapmaya başladı. Merkez bankacılığı bilen var mıydı? Yoktu. Yaparak öğrendiler. Yaparak öğrendiler. Çok değerli insanlardı. Yaparak öğrendiler ve rezerv yönetimini yaptılar. Rezervleri tarım getirdi, basit tarım getirdi. Onlar yönettiler.
Efendiler diye giriyor söze Atatürk. Efendiler, dünyada her şey için, uygarlık için, hayat için, başarı için en hakiki mürşit ilimdir, fendir.
Bu konuda uzmanlarımız yetiştirilmemiş olsaydı, Türkiye'de bir bilim olarak varlığından kimsenin haberdar olmadığı, eski çağlar tabii öyle, geç Osmanlı döneminde de Osman Hamdi Bey ile gelişen bir müzeciliğimiz ve kazı faaliyetlerimiz var. Ama ben bir bilimin kurulmasından, tam da en hakiki mürşit ilimdir, bilimdir lafından hareketle bunu farklı yorumlamaya çalışıyorum. Bu olmasaydı bugün Türkiye'deki bunca ören yeri, bugün 700 civarında kazı yapılıyor ülkemizde, 52 tane arkeoloji bölümü var. Bazıları başka isimler de taşıyabiliyor bölüm olarak prehistoryada, protohistorya diye. Bütün bunlar hiç olmayacaktı.
Yine ikincisi kadınlara örgün eğitim hakkı tanıması bence çok değerli. Çünkü toplumun yarı nüfusunu aslında evden çıkarıp anne olmaktan, eş olmaktan, evinin kadını olmaktan çıkarıp aslında sanata, bilime, üretime, spora dahil etme yönünde çok önemli bir adım ve ben bir bilim kadını olarak bunu çok önemsiyorum.
Türkiye Cumhuriyeti'nin toprakları dışında bilimsel çalışma yapabilen bilim insanları olarak şu an varız. Bu hakikaten kıymetli. Burada bir kadın, erkek gibi bir ayrımdan ziyade ben özellikle o dönemlerde söylenmiş bilimin ne kadar ön planda olması gerektiği.
Atatürk'ün gençlere olan inancının belki de en güzel ifadelerinden biri bu söz. Bunu duymak sana bir sporcu, bir milli sporcu olarak ne hissettiriyor?
Cumhuriyet'in 100. yılında burada olmak harika bir duygu. Ama onun sayesinde buralardayız. Spor yapabiliyorsak, bu başarıları kazanabiliyorsak Atatürk sayesindedir.
Ben de öncelikle Türkiye İş Bankası'na çok teşekkür ediyorum. Gerçekten böyle başarılı arkadaşlarımın arasında bulunmak, konferansa katılmak, Cumhuriyetimizin 100. yılında temsil etmek benim için de çok büyük bir gurur.
Atatürk'ün söylemiş olduğu aslında bütün sözler bize olan inancı, bize gerçekten bana içimde çok büyük bir cesareti alevlendiriyor.
Tabii ki dünyada birçok ilgi dağıtan şey var, birçok dal var. Ama biz sporcular olarak daha fazla sporun yer almasını arzu ederiz. Daha çok sayımızın artmasını, kadın sporcularımızın artmasını, erkek sporcularımızın, genç sporcularımızın spora başlayıp sonra devam etmelerini arzu ederiz ilk önce.
Son zamanlarda sosyal medyanın aktif olarak kullanılması özellikle satrancı çok popülerleştirdi. Bu pandemi döneminde insanlar evlerinde kaldılar tabii ki de daha çok internet ortamında, bilgisayar ortamında kaldılar ve bu dönemde satranç çok popülerleşti.
Biz bir daha ancak 1923 Cumhuriyet'in ilanıyla yıldızlara bakıyoruz. 1585-1923 aradan geçen yıllarda yıldızlara hiç bakmadık. Bu yıl 100. yaşını kutladığımız Cumhuriyet neyin adıdır? Cumhuriyet bu topraklarda yeniden gökyüzüne, yıldızlara bakmanın adıdır. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun.
A few years ago, also United Nations Women published data indicating that the cost of violence against women could amount to 2% of the global gross domestic product. This is equivalent to 1.5 trillion US dollars.